taraf. Aa, masaj bir bir şey yolda kalır gibi. Evet. Bu gece pazarı geziyoruz şu anda. Tanesi 10 TL'de sushi alabilirsin. Tüm yemekler helal. Böcek de var. Sana alayım işte nasıl kesin? Heh, bak bütün bütün markalar var. Ne kadar büyük gördün mü? Ha şey bilir misin? Hangisi de? <laughs> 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 ama daha eskiymiş sanırım şeyde suvar suvar su mı bileyim suvar ne yapıyım bilmiyorum yani, o ya bizim geldiğimiz mi? aynen aa burası Don Juan temiz gözüküyor ama burası evet güzel ama şey daha az uçuş var burada genelde iç hatlar uçuş var evet. ucuz yollu şirketler Pegasus gibi yani Aha. low cost nokia falan hep buradan uçuyor burada şey varmış duty <laughs> free gibi Bekledikimden çok iyiymiş burası. <laughs> Bu kendi duty free var mı? Biz niye şuna gitmedik? <laughs> Kırk altı <da> o taraf <laughs> <laughs> Yararlanacaksın teknolojisi varsa. Niye yani başlayayım? <laughs> Krispy Kreme. Buraya erken gelseymişsiniz. Ha. Daha daha iyi. Evet. Boşuna gizdik. Burada bu taraf. Aa masaj bir. Oo. Aa evet. Burada da var masaj. Bir şey yolda kalır gibi. En giderken... Arkadaşım vardı. Onlar arkadaşlarına geldi buraya. Sonra VIP lounge'a beklemiş. Orada masaj girecekmiş içine. Bedava hmm. masaj. Onu yaptırmışlar. Hı. O zaman diyor. Hoş geldiniz. Burada böyle 300 bakta pirsik yapıyorlarmış. Kurabi de iyice pazarı geziyoruz şu anda. Night Market. Bu adının fiyatları Kaylan'ın geri kalan kısmına göre bence daha uygun diye direkt söyleyebilirim. Tabii ilk geldiniz Night Market'e ama ne bileyim yani bu fiyatlara ben hiç geldim. Yani yarı yarıya bir evet yarı yarıya bir fiyatlarda ha suşimiz ne kadar? 10. Yani tanesi 10 TL'de evet. sushi alabilirsin. Evet. Ya suşi yemek istemiyorum. Çoğunluğu da helal yani. Hiç şey değil. Tüm yemekler helal olabilir biraz. Evet, Müslüman yoğunluğu var sanırım. Evet. Sanırsın enemez ya. Aha böcek de var. Şilek. Sana alayım şilek nasıl kesin? <laughs>

Ha, evet. bak bütün bütün markalar var. <laughs> Yok yani o, olabilir ya niye olmasın? Burada üretip sadece üstüne şey basılıyor sanki ne bak Unicorn. Şey basılıyor. ne kadar büyük gördün mü? Karidesi.